Ah Wahayfa, öfkeler yağıyor içimde. Kırgınlıklar başlıyor dilimde. Kızgınlıklar dolaşıyor şiirlerimde. Her harf inkılap arıyor satırlarımda. Ve her sözcük intihar ediyor bende. Cümlelerim senle anlam arıyor. Biliyor musun Wahayfa, bir çağ doğuyor ellerimde. Bir gök kızarıyor gözlerimde. Yönünü kaybeden rüzgar oluyorum. Bir dağdan bir daha esiyorum. Sesim gür ama rengim siyah duruyor. Adımlarımda başlıyor pişmanlıklar. Niçin kuşlara türküler yazılır? Güvenilen dağlara neden karlar yağar? Yollar neden çıkılmadan bitiverir? Şimdi beklentiler beyaz kağıda yazıldığı gibi olmuyor. Her şey son arıyor. İlklere başlamadan bitiyor.